Bugün aslında çok kısaca on dakika içerisinde şunu yapmak istiyorum. Ee, bildiğiniz gibi Mart ayından itibaren dünya çok farklı bir noktaya geldi. E-ticarette bir istisna değil. Ee, çok ciddi etkilenmeler oldu, çok ciddi değişiklikler oldu ama günün sonunda e, bu hani her musibette bir hayır vardır e, sözü aslında birazcık çalışıyor. Şöyle ki e, bizim yıllardır e, e-ticaretle ilgili işte bu geçişi hızlandırmamız lazım, e-ticarette daha hızlı yer almamız lazım e, dememize rağmen işler hala konvansiyonel şekilde e, idare ettiği için e, aslına bakarsanız Türkiye özelinde konuşmak gerekirse e, KOBİ'lerimizin çoğu geçmekte e, bir acele hissetmiyordu. Fakat şu an e, artık dünyanın geldiği yer nedeniyle e, bunları yapmak durumundayız. E, dolayısıyla e, birazcık detaya girecek olursam bu e, temelde ne değiştirdi, ne oldu, e, müşterilerin beklentileri nasıl değişti, trendler neler? E, bunlara kabaca bakmak istiyorum. Ondan sonra da sunumun son bölümünde e, sizlerle şu anda global e, olarak en çok talep edilen e, birkaç ürünü paylaşmak istiyorum. E, ondan sonra e, yine dediğim gibi sunumu hızlıca bitirmiş olacağız. Şimdi e, öncesinde e, bizim için çok güzel bir gelişme var. Ondan e, çok kısaca bahsetmek istiyorum. E, bu Türkiye'deki yapılanmamızla ilgili. Bildiğiniz gibi Türkiye'de e, son birkaç yıldır çok hızlı bir değişim içerisindeyiz ve e, pazara gidiş modelimizi daha derinleştirmek için e, belli çalışmalar yaptık. Bunun sonunda Türkiye'de e, söylemekten çok e, mutlu oluyorum. E, ulaştığımız kanal sayısı, müşterilerimize ulaştığımız kanal sayısını e, geçen ay itibariyle üçe çıkarmış vaziyetteyiz. E, bu şirketlerin isimlerini hemen söyleyeceğim ama e, buradaki temel sebeplerimizi öncelikle söylemekte fayda var. Bir tanesi e, her şeyden evvel e, Türkiye'deki KOBİ'lerimize daha geniş bir e, satış ve destek ağıyla ulaşmak istiyorduk. E, İkincisi bunu yaparken sektörün en iyileriyle çalışmak istiyorduk. Bir üçüncüsü ise e, bu şirketlere yakın ve daha kişiselleştirilmiş e, hizmetler sunmak istiyorduk. Şimdi burada e, baktığımızda zaten Trade beş şirketi bizde yaklaşık beş yıldır birlikte e, çalışan Türkiye'deki e, kanal iş ortağımızdı. E, Trade beşin yanına e, eski adıyla belki hatırlayacaksınızdır. Çok yakın dönemde e, markaları değiştiği için söylemekte fayda var. Arvato, eski adıyla Arvato e, C R M Türkiye, e, yeni adıyla Mayen Telekomünikasyon, e, bizim Türkiye'deki e, yeni ortaklarımızdan, iş ortaklarımızdan birisi oldu. E, zaten tanıyanlar biliyordur, çok bir şey söylemeye gerek yok. E, hani dünya kalitesinde iş yapan Türkiye'nin yüz akı şirketlerden bir tanesi.
E, bunun yanına e, M N ve Tele, e, Trade beş kadar e, bu işte yetkin bir dünya markası daha eklendi, Teleperformance. E, dolayısıyla Türkiye'de şu anda artık çok e, iyi, çok kuvvetli, işinin son derece ehli, işini çok iyi yapan e, üç tane kanalla çalışıyoruz. E, çok daha e, detaylı hizmet veriyoruz, çok daha geniş e, bir servis ve destek ağımız var. Dolayısıyla e, bizim tarafımızda, B iki B tarafında Türkiye için e, hızlanarak giden bir iş modelimiz var. E, bunu da sizlerle e, çok büyük bir keyif içerisinde paylaşmak istedim. Şimdi ilerliyorum. Ee, bir sonrakinde e, bizim için aslında, daha doğrusu satıcılar için e, çok kritik konulardan e, birisi. Bu süreç içerisinde, pandemi süreci içerisinde müşteriler ne yaptı? Müşterilerin davranışları nasıl değişti? Şimdi bildiğiniz gibi e, müşteri kral. Müşteri ne istiyorsa satıcılar onu takip ediyor. Şimdi birazcık da bunu takip ettiğimiz zaman e, müşterilere şöyle bir soru soruldu. Satın almalarınızın yüzde kaçını B iki B platformlarından yaptınız e, Covid on dokuz süreci içerisinde diye bir e, soru yöneltildi müşterilere. E, şimdi buradaki cevap oldukça ilginç. Aslında çok da e, bizim açımızdan iyi bir sonuç. Hemen şöyle paylaşıyorum. Şimdi bunu, e, bu grafiği şöyle okumanızı rica ediyorum. En üst, sol en üstten başlayacak olursak müşterilerin on nokta altısı satın almalarının yüzde yetmiş beşini online olarak yapmaya başlamış pandemi süreci içerisinde. Dolayısıyla bu şekilde aşağıya doğru kırarak gidersek yüzde yirmi üç nokta beşi satın almalarının yüzde ellisi ile yüzde yetmiş dördünü online olarak yapmış. Yüzde kabaca yirmi beşi neredeyse satın almalarının yarısını buradan yapmış. Dolayısıyla zaten bu üçünü topladığınız zaman kabaca yüzde altmışa geliyorsunuz. Dolayısıyla e, müşterilerin yüzde altmışından fazlası satın almalarının yarısı ve yarısından çoğunu online yapmaya başlamış. Dolayısıyla da e, bu bize aslında e, satıcı tarafına çok kritik bir mesaj veriyor. E, çok hızlı şekilde e, geçmemiz gerekiyor e-ticaret tarafında. Dolayısıyla da e, dediğim gibi müşteri neredeyse biz de orada olmak durumundayız. Şimdi bir sonraki e, slaytta müşterilerin birazcık daha e, söylediği şeylere detaylıca e, girdik. E, müşterilere sorduğumuz sorular sonunda e, aldığımız birkaç tane çok kritik cevap var. E, satıcılar anlamında e, ticaret, tüccarla e, hani ticaret için konuştuğumuzda. Şimdi burada e, çok kritik şeylerden bir tanesi Covid on dokuz sürecinde müşterilerin sadece yüzde otuzu bu dönemden evvelki süreçte çalıştığı tedarikçilerin duruma ayak uydurabildiğini düşünüyor. Dolayısıyla E, burada şöyle bir hani bardağı ters çevirirsek, e, tedarikçilerin yüzde yetmişi e, bu yeni döneme ayak uyduramamış vaziyette. Şimdi bu bize e, neyi getiriyor? Müşterilerin bu süreç içerisinde çektiği sıkıntılara getiriyor. E, bu sıkıntılar ne diye baktığımızda üç tane konu öne çıkıyor. Bir tanesi e, çalıştıkları tedarikçilerin yavaş ve özensiz e, geri dönüşünden şikayet ediyorlar. İkincisi tutarsız fiyat politikasından şikayet ediyorlar. Üçüncüsü de şeffaf envanter ve tedarik bilgisi eksikliğinden şikayet ediyorlar. Dolayısıyla e, müşterilerin bu Covid süreci içerisindeki memnun olmadıkları e, tedarikçilerin ilk üç e, sıkıntılı konusu bunlar. Şimdi bir diğer e, konuya geldiğimizde müşterilerin yüzde yetmişi e, bu dönemi çalıştırdıkları tedarikçileri değiştirmek için çok uygun bir dönem olarak görmüşler. Yani e, şu e, çıkıyor buradan. E, eğer bir değişiklik yapılacaksa zaten her şey alt üst olmuş e, durumdayken hızlıca memnun olmadığı e, tedarikçilerini müşteriler değiştirmek istiyor. E, bu tabii hem iyi haber hem kötü haber. İyi haber, eğer kendinizi bu döneme adapte etmişseniz çok iyi haber. Çünkü müşterilerden büyük kısmı size gelme şansına sahip. Kötü haber, eğer adapte olamamışsanız e, çok ciddi iş kaybedeceksiniz. Şimdi bir e, diğer noktaya geldiğimizde de yeni tedarikçi edinme noktasında en önemli müşterilerin e, dikkat ettiği üç konu ne diye baktığımızda da e, rekabetçi ve tutarlı fiyatlama istiyorlar her şeyden evvel. Yani burada opportunistik, böyle hani vur kaç tabir ettiğimiz e, işte neyi tutturabilirsem satayım ondan sonra e, sonraki alışverişe bakarız şeklinde değil, rekabetçi ve tutarlı fiyatlama istiyorlar. E, bir diğeri verimli tedarik zinciri ile çalışmak istiyorlar. Bir diğeri de daha iyi dijital satın deneyimi istiyorlar. Dolayısıyla bu üç konu e, müşterilerin tedarikçi seçiminde e, çok kritik, B iki B tarafında e, rol oynamaya başlamış vaziyette. Şimdi bir sonraki e, sayfada çok kısaca şu an artık Covid on dokuz e, dönemi içerisinde e, B iki B tarafta gelişen trendlere e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Ondan sonra da global tarafta e, en çok talep gören e, ürünleri sizlerle paylaşacağım. E, şu notu da iletmek istiyorum. Bu e, sonraki sayfaların isterseniz e, ekran görüntülerini alabilirsiniz. Çünkü birazcık detaylı e, şeyler olacak. E, daha sonra rahat rahat bunları inceleme şansını elde edersiniz bu şekilde diye düşünüyorum. Dolayısıyla trendleri hızlıca bakacak olursak şimdi bir numaraya mobil erişim e, oturmuş vaziyette. Yapılan çalışmaya göre iki bin yirmi bir yılında B iki B ticaretin yüzde yetmiş ikisi e, tamamen mobil cihazlar üzerinden yapılacak. Dolayısıyla e, mobil tarafa kendini adapte edememiş e, tedarikçilerin bu dünya içerisinde artık neredeyse yerleri yok diyebiliriz. Bu zaten birkaç yıldır e, bizim devamlı üzerine e, yani konuştuğumuz, e, altını çizdiğimiz konuların başında geliyordu. Şu anda artık bu çok daha öne çıkmış vaziyette. İki, e, şimdi yapay zeka entegrasyonu dediğiniz zaman bunu genelde insanlar böyle hani çok büyük kaynaklarla yapılan şeyler gibi düşünüyorlar ama artık e, o kadar büyük şeyler gerekmiyor. Dolayısıyla orta seviyedeki şirketlerin bile rahat rahat üret, e, ulaşabileceği servisler bunlar. Dolayısıyla e, B iki B tarafında giderek daha fazla işte satış, servis, destek, ürün arama noktalarında yapay zeka e, uygulamaları görmek istiyorlar. Dolayısıyla da ileriki dönemlerde, önümüzdeki yıl özellikle bunu sunamayan satıcıların büyük bir e, rekabet dezavantajı ortaya çıkacak. E, bir diğeri kişiselleştirilmiş e, müşteri deneyimi. Burada da artık e, B iki C'de olduğu gibi B iki B tarafta da müşteriler e, tedarikçilerin sistemlerinin, bir evvelki slaytı hazırlayın, en önemli konulardan bir tanesi de, üçüncüsü de daha iyi bir dijital deneyimdi. Dolayısıyla B iki B tarafında da artık e, satın alma yapan insanlar daha iyi bir e, deneyim istiyorlar. Bunun için de e, dediğim gibi mobilden e, özellikle girip e, yapay zeka ile güçlendirilmiş sistemler görmek istiyorlar. Bir diğeri de sonuncusu da e, hepimizin malumu, e, maalesef fiziksel fuarlar artık e, öldü gibi düşünebiliriz. E, yani geriye ne zaman gelir, gelir mi, gelirse yüzde kaçı geri gelir, bunların hepsi şu anda muamma. Dolayısıyla e, yaşasın elektronik platformlar demek durumundayız. Bu platformlarda da e, tabii ki rekabet çok fazla ama günün sonunda artık müşteriler fiziksel e, fuarlar yerine tamamen e, bütün toplantılarını, fuarlarını online olarak yapmaya başladılar. Dolayısıyla da e, bu insanlarda bir e, aslına bakarsanız kullanım kolaylığı ve alışkanlığı getirdi. Dolayısıyla da e, pandemi sürecinden sonra, yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki artık ne zaman bitecekse, e, bu süreçten sonra da e, bu trendin, yani fiziksel fuar trendinin e, çok fazla geri geleceği düşünülmüyor. E, biz de açıkçası böyle bir beklenti içinde değiliz. E, dolayısıyla da firmaların, şirketlerin, satıcıların, tedarikçilerin artık hızla kendilerini e, bu platformlarda çalışmaya alıştırmasında büyük fayda var. Şimdi e, zamanı da iyi kullanmak adına hızlıca e, globalde iş nasıl ondan e, bahsetmek istiyorum. Şimdi e, baktığınız zaman dünyada bu Covid süreci içerisinde dünyadaki e-ticaret, özellikle B iki B tarafındaki e-ticaretteki trafiği e, sürükleyen, götüren en büyük endüstri e, evle ilgili endüstriler oldu. Yani bu şaşırtıcı bir bilgi değil aslına bakarsanız ama e, insanlar doğal olarak evlerinde çok fazla vakit geçirmeye başladıkları için işte ev tekstilinden tutun, e, ev elektroniği, işte dekorasyon, tamir gibi ürünler e, çok ciddi şekilde e, trafik almaya başladı. En çok aranan ürünler olmaya başladı. Dolayısıyla hani sol alttan başlayacak olursak en büyük e, zıplamaları e, ev tekstilinde, işte hediyelerde, e, Gördüğünüz gibi diğer tarafa sağa doğru devam edecek olursak e, mobilya sektöründe gibi gibi böyle arkaya doğru giden e, büyümeler var. Dolayısıyla bunlar çok e, kritik göstergeler. Şimdi bir e, birazcık böyle detaya doğru inmeye başlarsam tekrar hatırlatıyorum. Bu e, sayfaların e, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bir, bir şey yok. Çünkü dediğim gibi tek tek detayına girmem mümkün değil burada ama e, olabildiğince de bilgi aktarabilmek için bunları e, sizlerle paylaşmayı uygun gördüm ama e, dediğim gibi şey hani tek tek okumayacağım bunları size. Sadece e, hazır giyim ve e, kişisel bakım ürünlerinin gördüğünüz gibi çok e, öne çıktığını görüyoruz. İnsanlar e, evde vakit geçirdikleri için e, yani dışarıya çıkıp alışveriş yapamadıklarından dolayı hazır giyimde e, kişisel bakımda çok ciddi bir e, talep var ve ürünleri de dediğim gibi tek tek saymayacağım ama e, detaylarına buradan ulaşabilirsiniz. E, bir diğeri dediğim gibi ev tekstili. E, yani bunun içine her şey giriyor. İşte yatak takımlarından tutun, aklınıza gelen halıdan tutun, ne, ne şey yapıyorsa. E, bu bunlar çok kritik sektörler haline geldi. İnsanlar dediğim gibi e, evlerinde otura otura e, çeşitli şeyleri değiştirme ihtiyacı hissediyorlar. Daha evvelden e, gözlerine batmayan şeyler çok fazla vakit geçirdikleri için batmaya başlıyor. Dolayısıyla e, ev içerisinde kullanılan ürünler çok e, ciddi talep görmeye başlıyor. E, bir diğeri tabii e, inşaat devam ettiği için bir taraftan da e, altyapı devam ettiği için e, araçlarla ilgili şeyler geliyor. Bunlar böyle biraz daha aşağı doğru iniyoruz. E, ve yapısal ürünler geliyor. Dolayısıyla bunlar da hala e, ciddi talep gören ürünler. E, evle ilgili olmasa da gene e, altyapı ürünleri olduğu için bunlar da ciddi talep görüyor. E, bir diğeri gene aydınlatma, ev aydınlatması, e, gene mobilya. Bunlar çok e, kritik, çok ciddi talep görüyor. Dediğim gibi ürünleri tek tek saymayacağım. E, ama bunlar hani bizim platformumuz üzerinde, bizim e, sahip olduğumuz bilgi ışığında en çok talep gören, en çok e, satın alınan ürünler. E, şimdi bu e, son slaydım ama burada bir otuz saniye durmak istiyorum. E, şöyle ki, e, aslına bakarsanız insanların e, hani Google tarafında yapılan aramaya da baktığınız zaman e, bu dönem içerisinde en çok böyle odaklandıkları noktayı rahat rahat görebiliyorsunuz. Mesela sol tarafta gördüğünüz gibi e, evde spor yapmak için insanların ihtiyaç duyduğu e, alet, edevat inanılmaz derecede e, talep görmeye başladı. Hangi ülkeden ne talep geldiğini e, aşağıda daha net şekilde görebiliyorsunuz ama en çok talep gördüğünüz gibi evdeki fitness ürünleri, işte e, standart bisikletler, e, katlanan bisikletler, elektrikli skuterlar gibi insanların böyle e, günlük işte dolmuşa, otobüse, metroya binmek yerine bir yerden bir yere giderken tek başlarına ama hafif şekilde gidebilmelerini sağlayan e, ulaşım araçları da öne çıkmış vaziyette. Dolayısıyla e, İnsanların hayat tarzı değişiyor, insanların e, yaşama şekilleri değişiyor. Bu da en e, net göstergelerden bir tanesi. E, tahmin ediyorum zamanımın sonuna geldim. E, çok teşekkür ediyorum herkese.